Bir şey diyeceğim. Bugün keşke Emre ile Tuğçe gitmeseydi de yeni adayın Emre'ye böyle aday olduğunu
Konuşmasınlar ya.
Var ya sana bir şey söyleyeyim.
görebilseydik.
Sen kesinlikle Emre'den bence hoşlanıyorsun.
Ben. Adı ne?
Emre.
Yeni gelen çocuğun.
Şerif. <laughs> Şerif sanırım.
Samet değil mi?
Şerif.
O ne yapıyor acaba mesela? Adayı belli değil, bir şey belli değil.
Sen ne zaman adayını ilan edeceksin?
Farima'ya gelmiştir belki. Sonuçta
Bak beğenmediğini hemen Farima'ya şutluyor.
Sen hayırdır? Ha? Sen hayırdır?
Bir şey söyleyeceğim.
Farima'ya gelmişti ama bir tek sen varsın sonuçta burada bekar.
Sen ne zaman adayını açıklayacaksın? Ne zaman adayını açıklayacaksın?
Yani sormuştun ya mesela bir saat önce, bir saat içerisinde fikrim hala değişmedi Aycan.
Adayı yok ki.
Adnan'la Onur dışında herkes Pınar açısından tehlikede.
Kanka bizim yeni kız için yaptığımız hediyeyi Farima'ya verdim. Farima birazdan yeni kıza getirecek.
Ha, ben de onu gözlüyordum. Farima'ya kaş göz. Kanka bak ben sana dedim.
O ne?
Akın göndermiş.
Getirdi
Rabia'ya mı?
Sizi yerim ya.
Rabia'ya mı? Ben şok.
Hayır.
Dur dur kendisine vermem istedi.
Bir şey söyleyeyim mi?
Dur.
Ben sizin içinizden biriyim. Farkında mısınız? O aklı ben düşünemeyecek bir kadın mıyım?
Pınar'a gelmiş.
Neyse.
Peki bana geldiyse niye siz açıyorsunuz?
Çünkü senin bir heyecanın yok.
Bu evde ilk gelen şeylere hep biz bakarız.
Bana gelmiş, niye siz açıyorsunuz?
Akın niye Pınar'a gönderiyor?
Parçaladım, bırakır mısın?
Vay.
Not mu yazmış?
Biz onu görmedik.
Ne notu?
Getir kızım.
Biz de bakalım.
Hayır benim. Ben kendim okuyacağım. Tuvalete gidip okuyacağım.
Mı geldi kanka?
Hayır, burada okumak zorunda.
Hayır, öncelikle ben okuyacağım.
Kapıya gittim ondan Dediler.
Melis gel gel dinleyelim. Tamam,
Kime dedim? Pınar'a dediler.
Kanka. Kapıdan mı geldi?
Bilmiyoruz abi. <coughs> Ben Rabia falan bir şey düşünüyorum.
Ben de Rabia.
Okusana. Kızım oku.
Oku, sesli oku.
Ya sesli okusana kızım.
Sesli okuman gerekiyor. Hani anladın mı?
Bu içinden de saydığına göre.
Bu evde ikimizin de adayı yok. Rabia ile olabilecek şeylerin üstünde konuşmuş olabiliriz. Ama o benim dostumdur, ötesi yok. Onun üzülmesini, kırılmasını istemediğim için onun duygularına saygı gösterdim. Ama senin kendinden emin oluşun, olgunluğun beni çok etkiledi.
Ne diyor senin?
Kendinden emin oluşun, olgunluğun beni çok etkiledi. Hediyemi bırakır mısın? Ben açacağım lütfen.
Oo, direkt sahiplendi.
Daha önce bu evde yaşanmışlığının olmaması da bir etken. Eğer sen de Daha önce bu evde bir yaşanmışlığın olmaması da bir etken.
Ney bir daha oku.
Eğer sen de istersen birbirimizi tanıyalım.
Vay.
Açsana hediyeni.
Açarsa
Şey diyeceğim. Bu sana dünkü buluşmada... Bir dakika. Bu sana dünkü buluşmada Şey dost most.
Elini de tutmamış.
Elini de tutmamış dedi.
Elini de tutmamış.
Bir dakika, bir dakika.
Nasıl elini
İsteme fincanı yollamış. İsteme fincanı yollamış.
İsteme fincanı.
Yalnız bir şey diyeceğim.
Oo, anlamlı.
Bu sana dünkü buluşmada yine dost ayağı yaptı mı?
Yok.
Ama elinde tutmamış diyor.
Nasıl elini
Hayır, görüntülerde gördük ki elinde tutmamıştı sonuçta.
Tamam, nereden biliyorsun?
Otursana canım.
Bildiğin isteme fincanı yollamış ya. Kızım bu çocuk senden ciddi.
Hoşlanmış demek ki kimseye böyle bir şey göndermediyse.
Kız. Kaptın yakışıklı oğlanı. He? Yakışıklı olanı kaptın ha.
Kanka sade şekerli orta tuzlu. Şu da yanında su herhalde değil mi?
Akın'a sorarız.
Sorun kanka. Bence de sorun. Ben şu an çok merak ettim şahsen. O kahve bitecek yazmış.
Versene bir.
Yok götürme, Akın isterse gelir zaten.
Vay, ay erkeğin ayağına da gitmem diyor.
Şunu bir versene, bir de biz okuyalım Allah aşkına.
Buyurunuz.
Akına bak sen.
Bu evde ikimizin de adayı yok. Doğru mu?
Doğru.
Rabia ile olabilecek şeylerin üstüne konuşmuş olabiliriz. Kanka geçenki veteride de demedi mi? Ben onu üzmek, kırmak istemiyorum. O benim dostum diyerek.
evet, dostum,
Ama o benim dostumdur, ötesi yok.
Rabia.
Senin masada söylediğine geliyor, anladın mı? Ama bu da...
Rabia bu kadar hoşlanıyordu da Akın'dan. Şu anda niye hiç etkilenmiyor?
Akın'ın yapmadığını düşünüyorum.
Bence yanlış düşünüyorsun.
Akın böyle hediyeler var.
Ben getirdim.
Sana bir şey diyeyim mi? Unutma, her erkeğe diz çöktürecek bir kadın var. Onu da böyle şeyler yapacak birisi değil.
Tamam bu kadın Akın'a ilk görüşte diz mi çöktürdü yani?
Hayır.
Sorarım abi Akın'a.
her şey Diz çökmek değil bu. Bu bir mecazi bir söz.
Belki şundan korkmuştur.
Onu
Dur bir dakika, şundan korkmuştur.
Hayır.
Pınar'a belki başka birisi aday olmasından korkmuştur. Hemen davranmak istemiştir.
Bak. Dur bir cümlenin devamını okuyayım. Dur. Onun üzülmesini, kırılmasını istemediğim için onun duygularına saygı gösterdim. Bunu da Akın söylemedi mi?
Fincanıma dikkat edersen Rabia.
Hayırdır sen ya?
Ama benim hediyem sonuçta.
Ne oldu, sahiplendin mi?
kimin göndermiş olduğunun bir önemi yok sonuçta.
Pardon, fincanıma dikkat edersen ne ya?
Hediye hediyedir, benim için önemli.
Versene kanka onu be.
Bir dakika, şunu bir devamı.
Hayırdır yani? Ver kanka.
Ama senin kendinden emin.
Ama gelmiş sonuçta, hediye hediyedir.
Bak burası çok önemli.
Canım al hediyeni de biraz şey yaparsın zaten.
Kanka boş ver şimdi. Alayım canım, çok teşekkür ediyorum. Çok mersi.
Hediyenle hani bu sana 6 ay gider zaten de orada sıkıntı yok. Kanka bir versene.
6 ay gitmez.
Ama şu söz çok ağır. Daha önce bu evde yaşanmamışlığının olmaması da bir etken.
Tamam kanka bir versene.
Akın'a ben bunu götürürüm.
Hesap mı soracaksın Akın'dan?
Yo, soracağım.
Sor.
Sor canım.
Git sor.
Bence de sor. Ben senin yerinde olsam.
Ya kapıya geldi Akın'dan dediler.
Yani benim adayım böyle bir şey yapsa.
Çabuk sahiplenme ya.
Ne yapacaksın?
Rabia ben olsam alır kırardım bildiğin şeyleri ya.
Sana mı vereceğim?
Fincanımdan uzak dur. Ama bir şey diyeceğim. Senin eve gittiğinde en çok seninle ilgilenen kimdi?
Ne yazıyor fincanda kanka?
Akın.
Akın.
Bir şey söyleyeceğim. Ne yazıyor fincanda?
Tuzlu, tuzlu.
Sade, şekerli, orta, tuzlu kalp.
Şurada da şey yazıyor. Kahve bitecek damat bey.
Ha.
Ay biz bir şaka yaptık yine elimizde patladı. Ama bu kez Rabia değil de hedefimiz Rabia gitti bizden önce. Biz de en azından Akın'ın duygularını görsün, kendi duygusunu tartsın diye gitmesine izin verdik. Onu uyarmadık. Aslında şakamız Pınar'aydı. Valla Pınar'ın da gayet hoşuna gitti durum. Bir gerindi Rabia'cığım o bardak benim falan şöyle. Valla Pınar akıllı ol. Rabia seviyor. Ama şu an Rabia gidiyor, bakalım Akın da onu seviyor mu, sevmiyor mu, hoşlanıyor mu, hoşlanmıyor mu? Eğer o tepkileri olumlu karşılarsa Akın hoşlanıyor demektir. Ama hesap sorma gibi algılıyorsa Akın'ın hiç Rabia'ya duygusu olmamış demektir.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.